Selim'in birazdan kolunu yiyecek pirana gibi. Bıraksana. Tut lan benim çocuğumu tutamadım.
Neyi var YouTube?
Bilmiyorduk. Neyi var YouTube var çocuğun?
Neyi neyi var? Ha, bu dün sokaktan geldi hocam. Kaput femurunda kırık vardı. Bir saniye daha iyi röntgeni var.
Göremedim ki.
Gösteremedim.
Yanaş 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 zoom zoom zoom.
Ha burada.
Aa bak orası ne olmuş?
Kırılmış.
Kırılmış.
Zaten operasyonu gerçekleşti hocam.
Şimdi operasyonun mantığı ne?
Şimdi operasyonun mantığı şöyle düşünün hocam.
Ha.
Şimdi şöyle bir eklem var.
Hı hı.
Bir tane kemiğimizin kaputu buraya oturuyor.
Evet.
Bu eklem yüksekten düşmelerde ya da travmalarda buradan kırılabiliyor.
Evet.
Bunu sabitlemek de mümkün fakat kedi ve köpeklerde daha çok yavrularda veyahut da küçük ırk köpeklerde bu kaputu alıyoruz ve burada e, kassal bir eklem oluşuyor aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hayvan yürüyebiliyor, hiç problem yok.
Hayvan yürüyebiliyor.
Aslında bacak kısa kalıyor ama nasıl yürüyor?
Hiçbir sıkıntı olmuyor. Gayet kassal.
Allah'ın hikmeti.
Allah'ın hikmeti.
Çekerim size ha. Hikmetiniz yok diye de yani. Artık uzun zamandır bak YouTube'a girmiyorduk. Aa, valla bundan sonra başladım artık. Ne diyorsun? Özlemiş misin?
Çok özlemişiz.
Sen kameraları özlemişsindir.
Ben çok severim.
Var mı hırçın kedi kaçırmak istediğin? Sen hep kaçırıyorsun malum kedi tutamadığın için.
Büyük.
Sürekli kedi kaçırıyor arkadaş. Hocam ben hocam biz dün başladık deyip kedi kaçırıyor elinden. Benim özledin mi YouTube'u?
Hayır mı la bızık?
Az prezente bulsana. Rezil rüsva ediyorsun bizi.
Prezente.
Bizi insanlara rezil rüsva etme. Tamam mı? Ben sana böyle mi öğrettim?
Tabii efendim. Çok özür dilerim arkadaşlar.
Hastaları gezelim mi? Var mı böyle ilginç hastamız, böyle değişik, tatlış, sevimli?
Hadi gezelim. Tabii ki. Gel tam senlik bir hasta var.
Göster. Hadi bakalım, tam benlik hasta nasıl oluyorsa bakalım be. Tam benlik hastaya gidiyoruz. Dur geldim. Şimdi koğuşa girdik. <laughs> Ben buraya koğuş diyorum. Şunun tatlılığı, tatlı işte. Bakar mısın korkuşa? Neyi var onun?
Kesin.
Ha bizim kettle.
Bizim
Ay kızı. Bunun kırığı vardı. Ya bebisto, bebisto. Zık ya ağzını yediğim. Bu kadar güzel olunur mu? Artık tekillere hasret kaldık ya.
Bizim stajyer var ya.
Ha.
Bu ilk geldiği zamanlarda.
Ha ha.
Stajyerimizin adı Elif. Samet hocamız, uzman hocamız.
Ha.
Kettle'ı getirir misin diyor.
Ha.
Elif de bizim çaydanlığı alıyor.
Şaka yapıyorsun.
Kaptığı gibi Samet Hoca'ya gidiyor.
Vallahi. Hadi bunu Samet'e sorayım nasıl yaşıyoruz.
Hadi.
Çok iyi. Çok hiç haberim yok benim bundan. Samet Bey size bir soru soracağım.
Tamam mı?
Geldi yine.
Dozimetreleri şey yapmamız lazım.
Tamam.
Oluyor mu?
Bak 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 çek hocam buraya.
Neyi çekiyoruz? Neyi göstereceğiz?
Viral bir hastalık yani kalisivirüsten gelen ufaklığın sindirim sistemi, mide bağırsak sistemi full gazdı, herhangi bir iştah yoktu, kusma vesaire.
Ha. Ha, hep gazla dolu. Şu an nasıl? Ha.
Bayağı yemiş. Çok yemiş bu sefer de.
Biraz fazla yemişsin. Yesin güzel güzel. Can boğazdan. Sana bir soru soracağım. Dur dur. Telefonla görüşeceksin biliyorum ama çok komik bir şey yaşamışsın.
Hı hı.
Onu bir anlatmanı istiyorum. Şimdi bizim stajyer var ya Elif.
Ne yaşadın?
Birlikte kameramız çok güzel ya çıkalım. Şimdi <laughs> Elif'le başına gelen olayı anlatsana. Bizim içeride bir kettle var ya kedimiz.
Ne geldi?
Sen ilk demişsin ki tedavi kettle'ı getirir misin bana demişsin.
Hı hı.
Elif sana ne getirdi? Yalan, yalan mı söyledin oğlum?
Kettle mı getirdin?
Böyle bir hikaye yoktu.
Uras söyledi.
Uydur.
<laughs> Uras söyledi.
Uras söylemiş.
Hatırlayamadım biliyor musun?
Kettle diye gerçek kettle'ı getirmiş ya sana.
Klinikte kettle yok hocam. <laughs>
Çaydanlığı getirmiş öyle diyor. Getirdin mi?
Bence şeye falan olabilir.
Ben hiç bilmiyorum. Biraz yalan mı söyledi ya?
Uras bize yalan söylemiş.
<laughs> Allah şey Eray'a falan
Allah cezanızı vermesin. Elif'in günahını mı aldık? Dur ben bunun doğrusunu öğreneceğim, size döneceğim.
değil mi?
Başka hastamız var mı? İlginç hastamız var mı Sıla?
Belki
Gel. Ne yapıyorsun?
Al.
Kuduz titrasyon vermeye gidiyorum.
Tamam.
Kameraları sevmiyorum falan diyor.
Ha, kuduz titrasyonu niye yapıyoruz?
Kuduz titrasyonu kedi ve köpeklerin yurt dışına çıkabilmesi için yapıyoruz.
Her ülkede istiyorlar mı peki kuduz titrasyonu?
Her ülkede istemiyorlar.
Ne kadar kısa cevap veriyor. <laughs> Peki kuduz titrasyon yapıldıktan kaç süre sonra, ne kadar süre sonra yurt dışına çıkabilir kedimiz?
Öncelikle kuduz aşısının PetVet sistemine yapılmış olması, işlenmiş olması gerekiyor. Yani çipli karnesinin üzerine. Bu işlem bir ay sürüyor. Bir ay sonrasında kan alınıyor. O da üç ay sonrasında çıkabiliyor.
Yani minimum aslında dört aylık bir süreç diyebiliriz değil mi?
Evet, tam olarak dört aylık bir süreç. Ama daha önceden tabii kuduz aşısı yapılıp PetVet'e işlendiyse üç aya da düşebilir bu.
Anladım. Yani aslında burada kedi aşıladık, kedimizi çıkarıyoruz gibi bir mantık yok. Öyle bir şey düşünen varsa yanılıyor.
Şöyle, bu bizim klinisyenlikle alakalı aslında bir sorun. Her kuduz aşısı PetVet'e işlenmiyor. Biz genellikle yurt dışına çıkması beklenen hasta sahibi varsa soruyoruz. Hasta sahibinin de özellikle belirtmesi gerekiyor. Ben yurt dışına çıkacağım, çıkma planım var gibi şeyler söylemesi gerekiyor. Çünkü bazen klinisyen yoğunluğundan dolayı PetVet'e işlenmeden hasta sahibi gönderilebiliyor.
Tamam. Sağ ol. Bunu aç kapıyı. Bunu açsana. İçeride ne var? Param yok.
Açmam.
Hoş geldiniz. Bugün beyefendinin işlem yapmasını bekliyoruz. Beyefendi, Selim Bey. Düşüncelerinizi alalım.
Ne yapıyorsun nabızlık?
Ne diyor oğlum?
Sana mı yahu? Durmuyor durmuyor. Kurtlu hiç yaşının adamı değil yani. Hani yaşlarındakiler şu an evde uyuyorlar. Sakız boyu da uzun ha. Bir de gitmesi.
Gel biraz. Tamam, gidebilirsin.
Gidişe bak.
Hadi gidebilirsin artık.
Ya sizin randevunuz var mı? Pardon so.
Mumdan, çık mumdan çıkmış yangın.
Nasıl yangın?
Toki'yi getirdik. Evi yandı Gözde'nin.
La.
Baksana ellerime bak. Ko ellerim titriyor.
Suratına bak Leman Hoca. <laughs>
Ay hakikaten yangın tövbe.
Yemin ederim kediyi oksijene takın da bir açıkçası.
Kediye bir dokun.
Aa, nasıl fark ettiniz yangını? Hey, Eray hocam hemen bir oksijen ayarlayalım. Oksijen bağlayacağız. Kedi yangından çıkmış. Yangın yangın. Ben de diyorum ki bunlar dalga geçin bir de ciddi gelmeyin. Ay.
Yok. Abi elim titriyor baksana ben de şoktayım.
Kuzum iyi bu iyi Allah'tan.
Bu iyi Leman Hocam, bu saklanmış.
Nasıl yanmış ev bir anlatın bakayım bir.
Yüzünden mumdan çıkmış yangın.
Kediye aldıkları şeye bakar mısın?
O bizim değil. Bir de benim kedim.
Çok yandı mı evde? Çok bir şey var mı? Ha, yangın değil.
Baksana hocam, hocam.
Ay.
Toki'yi bir yıkasak hocam.
Kız mangala gittiniz beni kandırıyorsunuz değil mi siz? <laughs> Da çekiyorum bak, el sallayın. Analara izin veriyor musunuz? Paylaşacağım.
Evet evet.
Yok, içi suyu, soğuk su içmeyeyim. Ha, içi kankalarım benim.
Aa, ellerim titriyor hocam. Bak bak vallahi titriyorum bak.
Ya sana bir şey olmaz ya, işte kurtarmışsın. Kuzey Ankara'nın kahramanı, hayvan kurtarıcısı. Yemin ederim ben böyle bir şey görmedim.
Eray Hoca da diyor ki acil vaka böyle mi getirilir?
Yanıyor muydu sizin gittiğinizde ev hala?
Biz geldiğimizde itfaiye kapıyı kırmış, söndürmüşler ama hala dumanlar vardı.
Kırmışlar. Ama hocam duvarlar sanıyor.
Hmm. Yangını komşular mı ihbar etti acaba?
Evet.
Neyse kapatayım, kapatıyorum. Kan, hemogram, röntgen çekeceğiz zaten. Biyokimya, kan gazı bakacağız. Niye? Çünkü sıcak kalmış. Niye? Zehirlenmiş, yangına kalmış çünkü.
Takmıyor mu?
Neyi?
İlk etapta.
Kediye mi? Kediye niye itfaiye baksın?
Ne bileyim alıp götürüyorlar ya mesela bir şey olsa ya da olay anında hani ferahlasın diye.
Ya insana yapar da kediye yapamaz ya. Yani bilmiyorum tabii, günahlarını da almayayım da.
Kucağında resmini falan çektiler.
Bez gibi bir şeyin içinde oksijen alması gerekiyor hayvanın. Çünkü maske takamazsın hayvana. Ay sipsiyah olmuş. Kız sipsiyah olmuş yavrum ya.
Olmuş hocam. Çünkü resmini
Ah kuzum ya. Size göstereyim.
beyaz yani.
Kaldırsana bir kollarından yukarıya. Yavaşça. Yavrum ya. Kız is olmuş her yeri çocuğumun.
Dur ben böyle çekebilir miyim?
Eldiven getirin, eldivenle tutalım. Hayvan stres olmasın. Elle tutamazsınız bunu. Ayakları baksana nasıl iski olmuş ya. Kuzum benim. Bak patilerine is olmuş hep. Kuzum benim. Tut Selim de arka ayaklarını. Çocuğum yazık. Güzel tutuyor ha. Oy benim bir tanem. Kan alayım bari de. Çok kanımı koyulaşmış bak. Kim o? Gel gel Sıla. Şu kabı açsana bana.
Benim kan şeyim nerede?
Beyin nerede?
Kalemim, sarı kalemim.
Yani şu an sarı kalemin sırası mı? <laughs> Serum verelim bu arada çünkü kanı inanılmaz koyulaşmış. Diğer bacaktan açacağız. Bu girmedi. Sana aç Samet buna maviyle ya.
Dur hocam.
Bak nasıl koyulaşıyor yavrum. Pıhtılaştı ya. Diğer bacak yok. Hemen pıhtılaşıyor. Sen onu biyokimyaya mı koyacaksın? Okursa götür hadi hemen götür. Kan gazını okur mu o kadar kanla? Tamam.
Bir milim yok mu?
Var, rahat vardır. Diğer bacağı çevirelim mi? Ay kız çok kötü olmuş çocuğum ya. Aşkım benim.
Şu kedinin çekmediği kalmadı ya.
He he dertli çilekeş çocuğum. Hemen pıhtılaşıyor.
O kadar tersime geldi ki.
Valla bu kan gazı bu çıktığı gibi Selim sen direkt kan gazını okut. Kan gazının oksijenine falan bakacağız. Vücuttaki ne kadar oksijen var.
Tamam hocam niye gerek?
Hemogramından da bakacağız.
Bir getir.
Böbreklerine de bakacağız. Röntgen alacağım, akciğer röntgeni.
Yetiyor mu?
Biraz daha al, ağzına kadar dedi. Nasıl senin kafanı kırarım Selim. Ağzına kadar dedi çünkü. Ölüyormuştun az daha. Beyaz ışığı da görüyormuştun.
Vallahi ya.
Bir dur çocuğum ya. Kuzum benim. Saklanmışsın. Aferin sana. İki çocuk. Tamam güzelim bir şey yok. Şimdi sonuçları çıksın. Oksijen almaya devam etsin bu. Bıraktım. Bırak. Yangın çıkınca kedi o kadar islenmiş ki çocuğum. Her yeri is oldu. Şimdi oksijen aldı önce. Biraz oksijen değeri yükselsin. Çünkü biz kedileri tutarken kediler çok stres oldukları için orada solunum artıyor ve daha kötüleşmesin diye kanını hemen almadık. beş altı dakika oksijen verdik. on dakika. Şimdi değerlerine bakacağız. Vücutta ne kadar oksijen var, ne kadar bağlanmış hemoglobin var, genel durumu nasıl, böbrek değerleri nasıl ona bakacağız. Serum alacak. Genel durumun toparlanmasını bekleyeceğiz. Yani olası bir durum. Aslında yangınlar tabii doğada da çok fazla maalesef yangın çıkıyor ve doğada bir sürü canlı ölüyor. Canlı yanıyorlar kaçmaya çalışırken. Bu çocuk da çok ciddi bir yangın değil evdeki ama işte is ve dumanla birlikte tabii ki boğulup ölme ihtimali olabiliyor yani. O yüzden dikkatli olmak lazım gerçekten. Allah'tan kediyi hemen getirmişler. Gerekli müdahale yaptık, bekleyeceğiz. Sonuçlar çıkınca vaktim olursa yine size de gösteririm onu. Öyle. Hadi yakala Yaşar'ı da Yaşar ağzımıza tükürsün hadi. Onu mu tutacaksın? Bunu tut istersen. Hangisini istiyorsun? Tamam onu tutacakmış benzer. Sana gerek yok, sen niye yiyorsun? Aslan değil kedi lan. Selim'in birazdan kolunu yiyecek pirana gibi.
Seninle
Bismillahirrahmanirrahim.
özleştik.
Değil mi? Özleştiniz. Çok uzaklardan geliyor bizim için bir de. Nereden geliyordu Feyza ya? Eryaman'dan mı geliyor? Ona mı yaptı onu? Ciddi misin? Bakayım kanına.
Kaç yıl önce?
Ay!
Kaç yıl önce?
Ay!
Tam beş yıl önce. beş yıldır vücudumda dövmeni taşıyorum.
İşaret. Gerisi gelmesin.
Kafanı çıkar.
Bıraksana. Allah Selim. Böyle bir kedi yok ya. Selim Allah cezanı. Senin dışkının üstüne yaptı. Selim. Tut lan benim çocuğumu, tutamadın. Üzüldüler. Ama Selim canımı okuyordun. Sakin misin? Herkesin keyfi yerinde mi? Tamam. İnsan tutmuş eldivenle bakıp duruyor, çıldırttı beni ya. Eldiven eldiven. Eldiven bir şey yok. Kedi bu ya. En fazla dayak yeriz. Tamam Yaşar, abartma. Yaşar iyi misin? Çok bir şey yapma yoksa puding al çocuğuma, puding ver. Ağzına pudingle besle. Bak puding al gel çocuğuma, pudingle besle. Cesaretin varsa öyle görelim seni. Tamam Yaşar, bir şey yok bir tane. Hiçbir şey yok kuzum. Bir kan alacağız. üç damla, dört damla, beş damla, on damla. S D M'ye bakacağız. Erken dönem böbrek yetmezliği var mı diye. Öbürüyle de normal üre kreatin falan bakacağız. Böbrek değerlerine bakacağız. Tamam Yaşar, geçti. Çok da zorlama. Sakin sakin ver. Yemiyorsa zorlama yani. Bunu da germeyelim. Dene bakalım ben. Aç ağzını. Açacaksın tabii önce. Aynen. Hayal etsene. <laughs> Tamam istemiyor ki. Boş ver sen. Seni görünce iyice çıldırdı. Bence yeter bu kadar.
Yeter hocam.
Ensar al. Hemogram bakayım mı? Enfeksiyon var mı? Gerek yok değil mi? Boş ver. Ben de öyle düşündüm. Ensar gel. Hızlı hızlı. Ensar çok seri olman lazım. Seri seri. Ensar pamuk yeter. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Aynen. Neden adın Yaşar acaba ya? Garip bir isim olmuş sana. Bir söyleyeceğim, bitti. Sakinleştiysen. Tırnak dedin mi?
Tırnak keseceğiz mi?
Yo demedi öyle bir şey. Vallahi demedi, kesmem. <laughs> Tırnak sorsana Ensar, tırnakları kesecek miymiş? Dedi mi? Ana tam tırnak kesilecekmiş. Oo müthiş müthiş. Tamam koy gönder. Hah. Orada. Deli ya. Bakar mısın Allah aşkına?
Yusuf'un kuyusu mu? Orayı niye çekiyorsun?
<laughs> Yusuf kuyusu mu? <laughs> Hazreti Yusuf ya. Allah cezanı vermesin ya. Hazreti Yusuf kuyuya düşüyor ya. Cahil ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Böyle bir sinir yok ya. Tamam gitmiş ola hepimize. Hadi kanı istem yap. Sıla okut. Hadi bitti, gitmiş olsun. Çok da güzel. Allah'ım tipe bak. Bunların hepsi konuşuyor, farkında mısın?
Gel.
Bunu çıkacaksın mı? Ha. Şöyle güzelliğine bir bakayım ya. Uy. Baksın alak aşağıda baksa girecek. O, o da ona girmeye çalışıyor. Çok fena.
Bayağı bir zayıfladılar ama şimdi yeni yeni kilo almaya başladılar.
Bu da dört kilo yüz gram galiba.
Sıcaklar olduğu için. Kusuyor hapı içtiği zaman.
Tablet kusuyor mu? O zaman tablet yapmayalım.
Ben içiremediğim için herhalde. Çünkü ben bayağı cebelleştim.
Ağızda köpürmeler vesaire görüyor musunuz?
Salyalanıyor.
İyi, normal getirirsiniz.
Aferin sana. Yalnız tırnaklarını kesiyor musun sen evde?
Kesmeye çalışıyorum.
Çünkü kesilmiş bazı tırnaklar. Özellikle sakızda Umut'la çok başarılı olamamışsınız ama.
Evet evet.
<laughs> Ay sakız ya.
<laughs> Sakız.
Şimdi bakışına bak. Allah'ım çok fotojenik bir kedisin ya. Poz veriyor bir de. Bitti mi? Bu da akıllı ya. Bunların ikisi de akıllı bak maşallah.
on yıllık koltuklarına da.
Bekle oğlum.
Gel.
Bekle.
Benim çocuğum akıllı ya. Zaten akıllı olduğunu.
Bitti, az kaldı, az kaldı.
Neden böyleyim? Çünkü lazer yapacağız. Lazer yapacağımız için gözlerimizi korumamız lazım. Yalnız Cankan'a benzemedim ya. Çok güzel oldum Halil. Cankan'a benzedim şu an.
Cankan'ı etiketlesene.
Cankan. Yar yar. Şu an kendimi gözlükten dolayı güzel görüyorum. İnşallah güzel gözüküyorumdur ha.
Bakayım.
<laughs> Kaç dakika sürecek şimdi bu işlem?
<laughs> Çok güzelsin. Maksimum iki dakika kadar sürecek. Aramız da bayağı küçüldü zaten.
Hepimiz Matrix gibiyiz şu an.
Evet.
O da gözünü kapatıyor. Gözlüğünü ben aldığım için görmemesi lazım çünkü. Böyle lazer ışını gönderiyoruz.
Hı hı. Gözle görülemeyen bir lazer. Sadece telefon kameralarıyla gözükebiliyor. O yüzden yine de dikkat etmemiz lazım. Herhangi bir gözümüze temas ettiği zaman korneamıza hasar bırakabiliyor. Allah korusun kör olabiliriz. O yüzden çok fazla var.
Burada müthiş bir iyileştirme hızı var. Açık yaralarda falan.
Aynen.
Yani böyle geçmeyen, iyileşmeyen yaralarda çok aktif olarak kullanıyoruz ve inanılmaz faydasını görüyoruz.
Çocuk normal ilaç tedavisiyle iyileştirsek yaklaşık olarak bir buçuk iki ay kadar sürecek bir yaraydı. Yaklaşık olarak bunun on sekizinci gününde olmamız lazım. üçte ikilik kısmı iyileşti. Sadece üçte birlik kısmımız kaldı.
Çok az bir yarası kaldı. Tabii onun da lazer ışığını görmemesi lazım. O yüzden kafası bu tarafa dönük. Bu şekilde lazer yapılıyor. Canı yanmıyor zaten. Yani bir ağrı hissiyatı yok. Bak şöyle çocuğun da yüzünü göstereyim. Hiç ağrısı falan yok. Yani yakıcı bir işlem değil ama ışının göze gelmemesi gerekiyor.
Buradaki amacımız zaten buradaki olan hücreleri direkt olarak canlılığını arttırmak açıkçası. İyileştirme yeteneğini hızlandırmak. Bu şekilde yaptığımız sürece iyileşme hızı yaklaşık olarak benim gözlemlediğim açıkçası yarı yarıya daha hızlı oluyor.
Değil mi?
Hı hı.
O zaman kapatıyorum. Az mutlu. Sevgi dolusun. İyisin ya. Koca kafa. Oo, biraz daha. Buna sahip arayacağız değil mi? Buna sahip arıyoruz. Bir Fransızca bir şey söyle bana, dur de. Arent ne? Aret. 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 Nasıl Fransızca konuşuyorum?
Aklıma Mami.
Nine mami. Mami nine. Stop. Fransızlar daha genizden konuşuyor ya bir de. Sen konuşabiliyor musun? Sen hep çıkıyorsun yurt dışına sürekli. Geziyorsun geziyorsun, kedi hasta oluyor, bize getiriyor sonra. Ay çok şükür. Allah'tan ya. Seni olmasın ya. Her sene bir bekliyorum seni yılda bir. La dur, la dur, dur.
Mami. Nine.
Dilek gel bana yardım et. Tüpü vereceğim sana. Al götür, al götür, al götür. Kapağını kapat, kapağını kapat.
Sarı.
Sarıya sarı. Yani sen salla. Ama senin de sallanman gerekiyor. Yani aynen, evet, aynen. Sen, ama sen... Yoksa olmaz ama. Biz hep böyle yapıyoruz. Ne fenayım değil mi? Yeter mi bu kadar kanlı?
Yani yeter.
Şimdi bir sövmeli güzel kan alıyoruz. Hakikaten onu yiyor ya. Onu yeni ilk defa böyle bir kedi gördüm. Bozuk ya. Ama canım abartma. Fransa'da böyle kan alıyorlar mıydı senden? O da Fransızca pamuk mu acaba? Türkçe pamuk. Yazamayız diye acaba Türkçe pamuk mu yazdılar diye düşündüm. Bırak bırak bir, iki, üç. Salın çocuğumu. Bir tartı getirir misin Esra'cığım? Çok zayıfsın ya, kilona bir bakalım. Olur mu? sekiz, üç, sekiz, yedi kaç ya nasıl? yedi, altı yüz elli bir. Kortizol kullanıldığı için pankreasına bakacağız. Kortizol değerine bakacağız. Karaciğerine, böbreğine bakacağız. Bir de hemogramına bakacağız. Yani tam kan sayımını yapacağız. Fransız bir arkadaş. Yarı Türk. Melez. <laughs> Hiç yok mu Türk? Komple Fransız mı? Komple Fransızmış. Hiç Türk geni de yok. Öyle. Çekim hazır mı?
Hazır hocam.
Ameliyathanede kimse yoktu. Emrah mı bekliyorsunuz?
Çağırdım şimdi de gelecek.
Gelecek mi? Tamam, çok güzelsin her zamanki gibi. Tamam, defol.
Diyor ki nerede sonuç çıktı da nerede operasyon hazırladınız diyor.
Allah Allah, hızlı işte. Hızlıyım diyorsun. En son böyle yapma, kediyi kaçırdım.
Dedim yani <laughs> öyle bir şeyler oldu.
<laughs> Tamam kaybol hadi. Şımarma, defol git.